Merhaba, ben Psikolojik Danışman Didem Tolunay ve bugün bizlerle birlikte olan yine bir uzman psikolojik danışman arkadaşım, okuldaşım var.
Evet.
Hoş geldin.
<chuckles> Hoş buldum. Merhaba. Ee, siz de söylediniz ama ben tekrar kısaca bahsedeyim. Ee, ben Meliha Kahraman, uzman psikolojik danışmanım. dokuz Eylül Üniversitesi Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık Uygulama ve e, Araştırma Merkezi'nde görevliyim.
Hı hı.
Ee, bugün travma ve çocuk üzerine konuşmak için buradayım.
Evet, evet özellikle e, seninle diyorum, çocuk konuşmak e, istedim.
Hı hı.
Çünkü bütün çalışmaların e, çocuk üzerine, e, hatta hali hazırda hazırlanmakta olan bir kitabında var.
Hı hı. Evet, hı hı. Kitap bölümüne devam ediyoruz. Travma ve çocuk üzerine.
Travma ve çocuk üzerine. Evet, keşke bu şartlarda olmasaydı ama e, bu bizim gerçeğimiz.
Hı hı. Hı hı.
Deprem dünyanın gerçeği, coğrafyanın gerçeği ve bundan sonra da aynen böyle olmaya devam edecek.
Evet, evet.
Zaten e, bu kadar kaybımızın sebebi de deprem değil, sadece bilgiyi, bilimi doğru kullanmamak.
Evet, bu çok önemli. Ben zaten bugün biraz da e, bundan konuşmak için buradayım. Çünkü e, travma müdahaleleri biraz uzun süreli ve uzmanlık gerektiren müdahaleler.
Hı hı.
Ama e, illa bir uzman olmanız gerekmiyor travmada bir çocuğa yardım edebilmeniz için. Hani bugün burada biraz daha gündelik, herkesin anlayabileceği, herkesin bir şeyler yapabileceği e, şeyleri konuşalım istedim. E, o yüzden böyle bir konu tercih ettim.
Evet, şimdi sevgili Meliha başlayacağız ama şöyle başlayalım. Şimdi bizim bir e, kültürel yapımız var. Bu kültürel yapımız şöyle dostlar, biz Türkler bir şeyler olduğu vakit iyi günde de kötü günde de Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah sesleriyle meydanlara çıkarız. Sonra da o ne yazık ki çok kısa bir zaman dilimidir. Allah Allah, Allah Allah şekliyle olaya bakarak devam ederiz. Aslında Türkler gibi coşkuyla olayları sahiplenmek ama Avrupalı gibi de finallemek gerekir.
Hı hı.
Çünkü bu bir özenti değildir. Bilimin ve eğitimin gerçekliğini bazı olaylarda, bu yaşadığımız gibi büyük felaketlerde Bir zaman gerektirir. Tedavi, yardım, her şeyin bir zamana yayılır.
Hı hı.
Yani üç günde oldu, bitti ama maşallah hikaye değil.
Evet, evet.
Şimdi ilk etapta deprem e, bölgesinde bir e, psikososyal destek gerçekleşti.
Evet. Hı hı.
Şimdi bu e, çocuklara orada gerçekten neler yapılıyor Meliha?
Ee, şöyle, e, oraya ilk psikososyal destek ekipleri gittiği zaman öncelikle gönüllü ekipler gittiler.
Hı hı.
Ee, ve psikososyal destek çadırları kuruldu. İçinde oyuncaklar var, işte balonlar, çocukların ilgilerini çekebilecek. Ve şu anda, e, orada gösteriler düzenleniyor. En son sinema kurduklarını gördüm. Tiyatro, e, palyaçolar gidiyor, eğlence etkinlikleri tarzında.
Hı hı.
Bunları, e, aslında çocukların kendilerini ifade edebilmek için, e, düzenleriz. Yani çocuk orada, e, duygularını açığa çıkarsın diye düzenleriz. Fakat şöyle de bir durum var. E, bunlar çocuğun duygularını, e, öteler. Mesela diyelim çocuğun bir kaybı var, bir travma yaşamış depremden dolayı. Ee, orada bir palyaço gördüğünde mutlu olabilir. Ee, işte sevinç duyguları açığa çıkabilir ve o üzüntüsünü, kaybını bir süreliğine unutabilir.
Hı hı. Hı.
Fakat, e, travma çalışırken bizim istediğimiz, amaçladığımız şey, e, çocuğun duygusunu çalışmak, ötelemek değil. Bunu da genellikle, e, serbest oyun terapileriyle gerçekleştiriyoruz. Şu an için, e, daha çok böyle, e, terapötik müdahaleler yapılmıyor orada ki bu çok doğru da değil zaten.
Tabii.
Çünkü travmadan sonra, e, terapötik sürece hemen başlamayız. Bir süre, e, bir kabul etmesini bekleriz. Çünkü
Zaten şu anda bir yas süreci var Meliha'cığım. Yani şimdi bu yas süreci yaşanmalı ki sonra e, tedavi sürecine, yani terapötik dediğin tedavi sürecine, şimdi birazcık böyle halk dili de <laughs> konuşalım, o sürece e, geçebilmek için bir, bir süre var.
Evet, evet. Hı hı. Hı hı, hı hı. Evet, evet. <laughs>
Yani şu anda ortalık aslen duygusal açıdan yangın yeri.
Evet. Hı hı.
Kanıyor. Yara şakır şakır kanıyor. Ama işte o kanı da önce bir akıtmak gerek değil mi?
Hı hı. Biraz beklemek gerekiyor çünkü, eee, kabul etmek gerekiyor. Travmanın en iyi iyileşme belirtisi kabul etmektir.
Hı hı.
Artık onunla, eee, yaşamaya çalışmayı kabul etmektir. Fakat biz ilk travmayla karşılaştığımız zaman şok ve inkar tepkileri görürüz. Eee, ve müdahaleye başlamak için öncelikle bu tepkilerin sönmesini beklememiz gerekiyor ki kabul gerçekleşebilsin.
Hı.
O yüzden zaten psikolojik ilk yardımla ilgili çok fazla biliyorsunuz şey paylaşıldı, videolar çekildi.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Orada da hani özellikle vurguladığım şey şuydu. Önce fiziksel ihtiyaçlarının karşılanması gerekiyor. Hani çocuğun önce karnının doyması gerekiyor, uykusunun düzenlenmesi gerekiyor ki daha sonra psikososyal bir desteğe geçebilelim.
Hı hı.
O yüzden biraz da, e, müdahaleler için, e, bekletiyoruz. Fakat bu esnada da çocukların iyi vakit geçirebilmeleri adına orada, e, gönüllü ekipler şu an hala devam ediyorlar.
Yani yapılan her şey e, doğru, değil mi?
Hı hı.
E, kitaplar çerçevesinde okuduğumuz üniversite bazında eğitime, eğitimli kişiler doğru yaklaşım sergiliyorlar.
Yani evet. Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
Fakat bir yaklaşım şekli var ki bunu uzmanlar olarak çocuk üzerine uzman olan sizler onaylıyor musunuz bilmem.
Hı hı.
Şimdi evet, yardım ve iyilik adı altında çok fazla hediyeler, yiyecekler, çocuğun belki e, o e, deprem öncesinde sosyoekonomik durumu, bütün bu hediyeleri almaya ailesinin gücü yokken e, ya da yiyecek şekilde çikolatalar, şekerler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, şimdi bu bir yığın, yığılma gerçekleşti. Şimdi çok güzel, çocuğu mutlu etmek kadar dünyada güzel bir şey yok.
Evet. Hı hı.
Yani büyükleri, büyükler mutlu olmasa da olur ama çocuklar mutlu olmalı. Gelecekleri güzel olsun diye, sağlıklı insanlar olsunlar diye. Ee, buradaki bu aktivitenin de yığılan oyuncakların, hediyelerin sence ne derece doğru?
Hı hı. Şöyle, e, aslında başta hani çok güzel gerçekten orada, e, hani ne oyuncak kaldı ne etrafta alınabilecek bir şey kaldı. E, başta bu şekilde çok doğru gerçekleşti. Fakat artık bu devam ettiği ve yığınla devam ettiği sürece çocuk artık şunu düşünüyor. Yani benim evdeyken bir tane arabam vardı. Şimdi arabam da var, ayıcığım da var, bebeğim de var, her şeyim de var. Bu ona şu mesajı veriyor. Ben normal günlük rutinimden farklıyım. Zaten travmada hani hep rutinleri devam ettirin, rutinleri sürdürmeye çalışın deme sebebimiz budur.
Hı hı.
Çünkü rutinleri devam ettirmek çocuğa hayat devam ediyor. Hani senin önceden yaşadığın neyse bundan sonra da bunu yaşamaya devam edeceksin mesajı veriyor. Ama biz çocuğun, e, hani kolaylaştırmak adına önündekileri artırdıkça bu sefer çocuk diyor ki hayır, yani benim hayatım böyle değildi ama şu an önümde bunlar var. Hala olağanüstü, farklı, ona garip gelen, e, daha öncesinden alışık olmadığı bir şeyi hatırlatıyor. Bu anlamda aslında çok fazla doğru değil.
Bir de şöyle bir şey var. Bu çocuk e, kayıp da yaşamış olabilir.
Hı hı.
Yani e, bir e, ebeveyn kaybı, birinci derece akrabalar e, ki hepsi ne yazık ki bu şekilde mutlaka bir ve birden fazla kayıplı bu çocuklar.
Hı hı. Evet.
Yani e, annem yok, babam yok ama bir sürü oyuncağım oldu. Şimdi burada bir
Hı hı.
Garip bir dengesizlik oluşmayacak mı çocukta?
Evet, zaten, eee, travmanın çıkması, ortaya, eee, çıkması çocuğun o denge sisteminin sarsılmasıyla oluşur.
Hı hı.
Eee, normal rutinlerinden, eee, vazgeçmiş durumdadır artık ve şöyle de, eee, bir şeye dikkat etmek gerekiyor. Az önce siz de bahsettiniz ama çocukların önüne birçok şey yığıyoruz. Onlardan faydalanmasını istiyoruz ama kayıpları var dediniz. Ve yetişkinlerle travmayı konuşuyor olsaydık o zaman direkt ölüm ve kayıptan bahsedebilirdik. Ama çocuklar için evcil hayvanını kaybetmiş olması, bir oyuncağını kaybetmiş olması da birebir normal annesini babasını kaybetmiş olması kadar travma yaratır.
Hı.
Bazen bunu hani göz ardı edebiliyorlar. Oradaki çocukların hani sadece annesi babası ya da yakını var mı diye değil, gerçekten ne kaybetti diye bakılmak da, e, bakılması da gerekiyor. O yüzden bu müdahaleler çok dikkatli bir şekilde yapılmalı, çok titizlikle yapılmalı.
Peki çocukla yas kelimesi bir araya getirdiği vakit, yani çocuktaki yasın iş, e, nasıl işliyor bu süreç?
Hı hı. Şöyle, e, çocuklarda öncelikle davranış değişiklikleri görürüz. Normal bildiğiniz davranışlarından farklı davranmaya başlarlar. Ama bu her çocukta aynı şekilde ortaya çıkmaz. Mesela bazı çocuklar çok daha öfkeli olur, sürekli ağlar, her istediğini ağlayarak ifade eder. Mesela su istiyordur, bunu ağlayarak söyler. Ama bazı çocuklar, travma yaşamış bazı çocuklar tam tersi sessiz kalırlar. Hiçbir şekilde tepki göstermezler. Mesela annesini kaybetmiştir. Hani belki ağlamasını beklersiniz ama hiçbir şey yapmaz. Oturur oyununu oynayabilir. O yüzden çocuğun önceki yaşantısı ve rutini bilinmeli. Bunun dışında Evet, bunu bilmek için çocuğu tanımak gerekiyor.
Ama bunu bilmek mümkün değil.
Önceden ne yapardı? Nasıl geçerdi bir günü? Benimle paylaşabilir misin? Önceden ne yapıyordun?
Ha, bu şeyi de, veriyi de çocuktan almak gerek.
Mesela Tabii ki, tabii. Yani kaynak zaten o kimle çalışıyorsak odur. Ondan almak gerekiyor.
Eğer çocuk konuşursa bir de, bir de tamamıyla susanlar var.
Hı hı. Konuşmayabilir. Tabii tabii ondan da bahsedeceğiz ama hani diyelim, e, hani şunu yapabilirsiniz, bunu yapabilirsiniz. Biz hep söylüyoruz yetişkinler için. E, çocuk hiçbirine cevap vermiyorsa, tepki vermiyorsa, sizinle konuşmuyorsa ya da sorduğunuz zaman bilmiyorum diyorsa o zaman yapılabilecek en iyi şey çocuğun sadece yanında oturmaktır. Mesela oyun oynuyordur çocuk.
Hı hı.
Ee, sana katılabilir miyim? Benim de seninle oynamamı ister misin diye sorarsınız. Ha derse ki hayır ya da ben tek başıma oynamak istiyorum diyebilir. O zaman lütfen sadece yanında oturun ve hani ona hiçbir şekilde müdahale etmeyin. Eğer, e, şöyle de bir durum var. Çocuğun bir yakınıysanız ikinci derece akrabaları olabilir.
Hı hı.
Belki o zaman dizine, hafifçe omzuna, kendisi isterse başına dokunabilirsiniz destek anlamında. Ama, e, hani şey görüyorum ben, böyle her gördükleri çocuğu sarılma, öpme, bu da doğru bir davranış değil.
Kesinlikle, özellikle çocuklarda çok tehlikeli.
Hı hı, evet, evet.
Çünkü biz onlara bir özel bölge, bir, e, mahremiyet, e, sınırı çizmeye çalışıyoruz.
Hı hı. Mahremiyet Hı hı. Evet.
E, ama işte böyle zamanlarda da
Hı hı. Yani bizim o aslında merhametle, şefkatle yaptığımız şey çocukta kaygıyı artırıyor. O yüzden buna da dikkat etmek gerekiyor.
Hı hı.
Sormak gerekiyor sadece. Hani sarılabilir miyim?
Hı hı.
Elimi dizine koyabilir miyim? Yani bunu zaten çocuğa sorduğunuz zaman o cevabını verecektir. Bunlar yapılabilir.
Yani, e, kısacası çocuğa çok net olmalı, değil mi? Çünkü onlar her şeyi aslında çok net algılıyorlar.
Hı hı.
Yani çocuğun karşısında, e, oynamanın hiçbir anlamı yok.
Evet. Hı hı.
O zaman aslında çocuğa zarar ver-, verilmiş oluyor. Yani evet, bir kötü bir şeyler yaşadık, kötü bir zamandan geçiyoruz, kayıplarımız var.
Evet, evet. Hı hı. Hı hı.
Ee, yani bu yas sürecinde sanırım netlik
En önemlisi.
en önemlisi.
Şöyle o da, e, mesela çocuğa ölümü nasıl anlatmalıyız ya da çocuğa kaybı nasıl anlatmalıyız konusunda çalıştığımız bir kavram aslında bu.
Hı.
Genelde yetişkinler şöyle yapıyorlar, işte o melek oldu, artık başka bir dünyaya gitti ya da diyorlar ki işte çok uzaklara çalışmaya gitti. Bunlar doğru, e, yaklaşımlar değil. Çünkü çocuk gerçeği bilmeyi hak ediyor.
Hı hı.
Fakat bunu yaparken dikkat etmemiz gereken şey çocuğun gelişim dönemi. Kaç yaşında ve bunu ona nasıl anlatabiliriz?
Hı hı. Hı hı.
Ee, yani çocuk eğer, e, bir kayıp yaşadıysa, bir ölüm söz konusuysa açık bir şekilde bunu çocuğa anlatmak gerekiyor. Fakat anlatırken önce çocuğun ne bildiğini ölçmemiz gerekiyor. Mesela ölüm deyince ne aklına geliyor? Mesela ölen insan ne yapar ya da ne yapamaz? Çocuklar genelde şöyle tepkiler veriyorlar. İşte su içemez, artık koşamaz, oyun oynayamaz.
Hı hı. O kendi dünyasında o şekilde yorumluyor.
O zaman evet, o şekilde anlamlandırıyor. Bunu bilmek gerekiyor ve bu, e, onun dünyası üzerinden çocuğa ölümü anlatmak gerekiyor. Diğer türlü anlayamayacağı soyut kavramlar kesinlikle kullanılmaması gerekiyor.
Hı hı.
Hani çocuk o an anlayamaz yani melek olmak ne demek, nereye gitti ya da uzaklara gitti diyoruz. E, yarın öbür gün ölümle ilgili gerçeği mutlaka öğrenecek. İster bir arkadaşından öğrenecek, bir yerden duyacak, şahit olacak.
Hı hı.
Bu sefer tüm sistemi tamamen dengesizliğe uğrayacak. O yüzden açık, kısa cümleler ve net bir şekilde çocuğun anlayabileceği tarzda ölümü onunla paylaşmamız gerekiyor.
Hı hı.
Ve eğer o da isterse yas sürecine dahil etmek gerekiyor. Mesela hastalıklarda biz şöyle yapıyoruz. Çocuğun sevdiği bir birey hastaysa ona veda etmesini sağlıyoruz. Mesela hastane ziyareti olabilir, onunla konuşması olabilir. Daha sonrasında ölüm olduğunda cenazeye katılmak istiyorsa, eğer çocuk beş yaşından büyükse bunu mutlaka kendisine sormamız gerekiyor.
Yani ritüelleri, e, dinimizin, e, gerektirdiği ritüelleri de Belli bir yaş diliminden sonra göstermek istiyorsunuz.
Hı hı. Evet. Evet, çünkü bu kab- evet, evet, kabulü artırıyor.
Onay veriyorsunuz daha doğrusu.
Çünkü bu çocuk orada cenaze törenine katılıyor.
Hı hı.
Mesela, e, bu ona sorulabilir. Öncelikle cenaze töreninde ne yapılacağı çocuğa anlatılması gerekiyor. Hani neden oraya gidiyoruz? Mesela oraya gittik, ne yapacağız?
Peki mezarlığa götürülebilir mi?
İşte eğer isterse, orada bulunmak isterse götürülebilir. Fakat şunu
Defin esnasında demiyorum, sonradan.
Hı hı. Gö-
Sonradan yani, e, bunların hiçbiri yapılamadı ama, e, ölümü anlatabilmek ve orada vedalaşmak için ya da içindekini söyleme şansı vermek için kaç yaşından sonra onaylıyorsunuz?
Hı hı. Evet. Hı hı. Olabilir. Hı hı. beş, beş yaşından sonra.
Beş yaşından sonra.
Özellikle sıfır iki yaş arasındaysa, yani artık bebek dediğimiz durumdaysa yas sürecine dahil etmek çok doğru değil.
Bebek o.
O zaman, e, çocuğun günlük rutinlerini direkt aksatmış oluyoruz.
Hı.
Ama beş yaşından büyükse eğer, mesela ne giymek istersin cenazeye giderken? Kendi yanında götürmek istediğin bir oyuncağın var mı? Ve şuna da dikkat etmek gerekiyor.
Hı hı.
Tabii ki biz anlatıyoruz çocuğa cenaze ortamı nasıl bir yer, hani nasıl bir şey onu bekliyor.
Hı hı.
Orada gidip şok olmaması adına öncesinde bunu konuşuyoruz ama Tabii, tabii.
Hı hı. Yani önceden bilgilendirmek, e, aile üyelerinden biri de bilgilendirebilir. İlla orada bir uzman olması gerekmiyor.
Tabii, tabii. Hı hı.
Bilgilendirip isteklerini, e, varsa eğer.
Hı hı. Varsa eğer destek olacak şeyler. Benim işte senin elini tutmamı ister misin? Bu sana yardımcı olur mu diye sorabiliriz. Ama orada hani çocukları konuşuyoruz. Çocuk farklı tepkiler de gösterebilir. Mesela bir cenaze ortamında bir şey dikkatini çekmiştir. Komik gelmiştir ona, gülmeye başlayabilir.
Hı hı. Hı hı.
Yani böyle durumlarla karşılaştığımız zaman da çocuklara kızmamak gerekiyor. Özellikle bunu çok görüyoruz ebeveynlerden. Hani mesela, e, burada bir ölümümüz var, sen hala kahkaha atıyorsun ya da mesela oyuncak istiyor, oyun oynamak istiyor orada.
Hı hı. Hı hı.
Burada çocuklara bu tarz tepkiler verilmemesi gerekiyor. Çünkü onun karşılığı yok çocuğun dünyasında henüz. Yani yetişkinler ölüm ne demek, kayıp ne demek, bununla ilgili deneyimleri var. Ama çocukların böyle bir deneyimleri yok. O yüzden dikkat etmek gerekiyor bu konuya.
Ee, peki bu konuya dair toparlayacak olursak, özellikle altını çizmek istediğin bir çocuk uzmanısın çünkü.
Hı hı. Hı hı.
Travma ve çocuk uzmanısın.
Hı hı.
Ee, şu anda bizi dinleyen herkes için dikkat etmeleri gereken ne var? Böyle bir, bir iki cümleyle toparlayalım ve hoşça kalın diyelim.
Tamam. Şöyle olabilir. Çocuğun yanında olsunlar. Ona ağlama, kızma ya da tam tersi hani ağla, boşalt içini demek değil. Kesinlikle yönlendirme yapmıyoruz. Çocuk ağlamak istiyorsa ağlayabilir.
Hı.
Eğlenmek istiyorsa eğlenebilir. Sadece destek olsunlar. Yas sürecini engellemesinler. Yanlarında bulunsunlar ve çocuk soru sorduğu zaman açık ve net bir şekilde, e, cevap versinler.
Hı hı.
Hani kendilerine nasıl anlatılırsa daha iyi anlar. Bunu düşünsünler önce. Ve, e, daha sonrasında da oyun burada çok önemli. Çocuk, e, hangi oyuncaklarla oynamak istiyorsa, ben sosyal medyada mesela şunu görüyorum. Burada da ona açıklık getirmiş olalım.
Hani, e, depremle ilgili blokları oynamak, bazı uzmanlar diyor ki çocuğun travmatik anılarını canlandırır. Doğru değil, hani depremi hatırlatır. Bazı uzmanlar da diyor ki hayır, travmayı yeniden işlemek için gereklidir. E, bu
Yani nasıl oynayacak? Legolarla falan mı oynuyor?
Evet, evet. Çocuklar mesela şu an deprem bölgesine birçok oyuncak gitti ya.
Evet.
Çocuklar genelde zaten legolarla oynadıkları görülüyor ki bu çok normal.
Hı hı.
Ya da mesela alıyor annesini, babasını, birini kaybettiyse onu mesela üstüne bir şeyler kapatıyor. Hani enkazı aslında resmetmiş oluyor orada.
Ya, evet, ya resim yapıyor ya legolarla, değil mi?
He he.
E, İlk izlenimler bu şekilde.
Evet. Evet, evet. Hı hı.
Çocukların oyun şekli olarak.
Evet.
Ya belli bir yaş grubunun tabii o da.
Hı hı. Burada yapılması gereken çocuğa müdahale etmemek. Eğer bir uzmandan bahsediyorsak zaten yansıtıcı konuşacaktır. Hani şu an ne yapıyorlar, onlara ne yapmak iyi geliyor? Bu çocukların, hani biz nasıl normal konuşuyoruz psikoterapide, bu da çocukların, e, duygularını açığa çıkarma şekli. O yüzden müdahale etmemek gerekiyor. Yani çocuk bebek oynamak istiyorsa bebek oynayabilir.
Hı hı.
Legolarla oynayıp depremi canlandırmak istiyorsa bunu yapabilir. Sizin sadece yapabileceğiniz tek şey onun yanında olmak. Buna dikkat edebilirler. Bunları söyleyebilirim son olarak.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Evet, bir başka bölümde bir başka uzmanla yeniden birlikte olacağız. Bilgi şifalandırır. Hoşça kalın.